Nur'un Dikiş Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram ve Facebook adreslerimden boş zamanlarımda ben de böyle çöp poşetleri dikiyorum diyerek küçük bir video atmıştım ve o kadar çok istek geldi ki lütfen ne olur o çöp poşetini de paylaşır mısınız dediler. Şimdi sizlere yapmış olduğum böyle çeyizlik dolap hesabımda da bunları koyup satıyorum. Bu çöp poşetinin yapımının tarifini vereceğim. Şimdi ben böyle bakın şöyle tüller almıştım. Bunları hatta gelinlikçilerden, atanlardan bile temin edebilirsiniz. Çok ucuz kumaş satılan yerlerden temin edebilirsiniz. Bu tür şeyleri pahalı yerlerden değil, parça kumaş, kilo kumaş, pazarlarda satılan kumaşlardan mutlaka bulup temin edebilirsiniz. Şimdi dikilmiş olan çöp poşetimi kenara alıyorum ve sizlere tarifini vereceğim. Bakın ben tülümü en az, bu tül çünkü çok ince ve çabuk yırtılabileceği için bakın 2, 4, burası yine 2 katlı 4, 6 kat olarak şöyle göstereyim. 6 kat olarak bu şekilde katladım. Bu sadece bu ön kısmı olacak. Böyle bir parçamı da arka kısmı olarak kullanacağım. Metre olarak isterseniz boyut olarak. Bakın aslında boyutları çok önemli değil. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben şöyle hesap edeyim. Ben 48 santim bu büyük. Bazılarını 40 santim yaptım. Bazılarını 48 santim yaptım. Yani bu boyutlarını sizler kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Çok zor bir şey değil. Şöyle yani illa şartlanmayın. İlla onun metresini kaçta yaptınız, şurayı kaçta yap. İstediğiniz büyüklükte de küçüklükte de yapabilirsiniz. Şimdi şu şekilde ön kısmına bakın. Bunda daha kısa kullandım. Şimdi kullanacağım. 17 santim. Bu sarıda sarıyı biraz daha fazla kullanmıştım. Bunu 18 santim kullanmıştım. İstediğiniz kadar dediğim gibi parçanıza göre, benim şimdi bu parçam açıkçası çok fazla olmadığı için bunu bu şekilde kullanacağım ve bunu tülümün üstüne, sadece bu ön kısım olduğu için tülümün üstüne şu an yerleştireceğim. Evet, tülü iyice iğneledim. Şimdi kapak için bakın burada bunu tarifini verdiğim için siz illa bu kapağı yapmak zorunda değilsiniz. Düz olarak da yapabilirsiniz. Mesela şöyle göstereyim sizlere. Ben hiç kapak yapmadan da sadece tülle de yaptım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Fakat bunu bu şekilde, bu çöp poşetini böyle yapmak istiyorum. Siz de istiyorsanız bu kapakla da yapabilirsiniz. Dediğim gibi kapaksız da yapabilirsiniz.
Evet, şimdi kapağıma da kullanacağım kumaşımı şu şekilde iki katlı, bunu daha ince de yapabilirsiniz. Bu kadar kalın da yapmayabilirsiniz. Bakın daha öncekinde çünkü ince yapmıştım. Bunu iğneliyorum. Burayı da bu şekilde dikeceğim. Şimdi altındaki kapağımın da bakın şöyle alt kısmını, şu kısmı birbirine birleştiriyorum. Denk gelecek alt kısımda şöyle kıvırdığım zaman kapağımın arka kısmının ne kadar kıvıracağımı onu da şu şekilde ayarlıyorum ki hazır olması için hemen bunu da iğneliyorum. Yani daha önceden yapmamızın, bunu iki katta kıvırabilirsiniz. Bakın ben piko işlemi yapacağım. Şöyle. Şimdi neden böyle çevirdim? Videomu kapatıp iğnelediğim yeri bakın şu uç kısmını da madem içeride bırakalım. Sülfüle yapmadan kıvırıyorum farkındaysanız. Çünkü piko modellerinden bir model yapacağım ve hem sülfüle işlemini yapmış olacağım. Neden çevirdim? İğnemin yönü makine yönüne dönmesi için bakın ters geldi oradan iğnelediğim için. Buna çok dikkat edin. Makineye oturduğunuz zaman iğnenizin yönü elinizle arka kısmını, top kısmını çekebileceğiniz şekilde olmalı ki iğnenizin yönünü makine tarafına takacaksınız ve şu top kısmı oturduğunuz yerde dikerken onu almanız daha kolay olacak. Bu şekilde de karşı tarafı da bakın şöyle ayarlıyorum. Yani makineye oturmadan önce ilk önce bu işlemleri yaparsanız hem çok daha hızlı hareket etmiş olursunuz. Bakın şimdi hazırlamış oldum. Yani burayı da şöyle alt kısmıyla birleştirdiğimde biraz daha içeriden girip dikeceğim. Evet, gördüğünüz gibi şimdi makineyi hazırladım. Şu anda bunun dikişini yapacağım makinamda. Evet arkadaşlar, şimdi makinemize oturduk. Makinemizi 0 ile 1 arasına getiriyorum. Hatta biraz 1'e yakın tutuyorum. Ve makinamın ayarını sülfül ayarına getiriyorum. Ve geniş ayarda bir sarma işlemi yapacağım. Gördüğünüz gibi tam kenarından şu şekilde sarıyorum. Evet, şu şekilde makinede kenarından sarma işlemini yapıyorum. Şöyle göstereyim tam anlamıyla. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Evet, şöyle bakın. Şu şekilde sarma işlemini yapıyorum. Makinamı dikiş ayarına getiriyorum ve 3'e alıyorum. Şimdi üstteki kapağın dikişiyle sülfülasını yapacağım. Evet, şimdi kapağımın dikişini ve sülfülasını yaptım. Şu anda bu işlemimiz burada tamamlanmış bulunmakta. Şimdi arka kısmın kapağını yapacağım. Şimdi arka kısım kapakta yine makinamı piko ayarına getiriyorum ve burada bulunan şöyle bakın çeviriyorum.
Şuradaki siyah görmüş olduğunuz piko ayarını kapağımda hem sülfüle hem dikiş olarak kullanmış olacağım. Evet, hem sülfüle hem dikiş yerine geçen bu küçücük güzel ayarımı şu şekilde kapağıma yaptım. Şimdi ön kapakta da bunu aslında katlarken yapacağım. İkisi de aynı şekilde olmuş olacak. Şimdi bu yanlarımızı birleştireceğiz. Evet, şimdi de fiyonkumu yapacağım. Normal makine ayarlarıma, dikiş ayarıma gelip 3'e getirdikten sonra bakın şöyle iki katlamış olduğum fiyonk yapacağım. Bakın iki katlı kumaşımın tersinden ilk önce bir yanlarını dikeceğim ve alt kısmına çevirmek için yer bırakacağım. Fiyonkumu düzüne çevirdim. Sadece kenarında bakın, sadece bir kenarda etraflarını diktim, bir açıklık bıraktım. Şimdi burayı da dikeceğim. Şimdi bakın burayı çok iyi takip edin. Bakın gördüğünüz gibi kenarını da diktim. Şimdi ne yapacağım? İyice takip edin. Elime toplu iğnemi aldım. Bakın burayı şu şekilde fiyonkunu, normalde fiyonkları ortalarından böyle bu şekilde bağlarlar. Bakın ben şu kısmı iğneliyorum. Birbirine tutturduktan sonra burayı bağlamak yerine makinede ortasından şu şekilde koyacağım. Bakın şöyle makinede tam ortasından dikeceğim. Evet, gördüğünüz gibi fiyonkumu diktim. Yani ortayı bağlamadan sadece bir git gel dikişiyle makinede diktim. Şimdi nasıl yapacağız? Hadi gelin onu yapalım. Evet, şimdi fiyonkumu tam böyle orta kısmı şöyle şuralarından iğneyle tutturacağım. Bakın. Ve bunu makinede hem çok sağlam olması için hem kaymaması için makinede şu şekilde etrafından dikiş yapacağım. Evet, bakın makinanı tam bu fiyonk yerinden başladım. Karşı tarafı diktim. Aynı bu şekilde şuradan başlıyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi şimdi etrafından bu şekilde dolanıyorum. Evet, şöyle etrafından bakın tam fiyonkumun orta kısmına gelesiye kadar dikişimi yapıyorum. Evet, bakın gördüğünüz gibi ne kadar harika görünüyor ve çok sağlam oluyor. Bakın böyle etrafından diktiğinizde ortayı zaten makineden dikmiştik. Bunu da buraya yerleştirdik. Şimdi gelelim, bakın bütün her şeyimiz tamam. Artık ne yapıyoruz? Çeviriyorum kenarlarını. Tam bu kısmı beraber denk getiriyorum. İsterseniz biraz yukarıda bile bırakabilirsiniz. Şöyle hani ön kısımdan yukarıda bile kalabilir. Bu yine sizin için güzel olabilir. Hani değişiklik olsun. Biraz üste bırakacağım. Biraz üstte dursun isterseniz. Hemen bakın yanları sarmamıştım. Yanlar sarılmadı sakın. Sadece alt ve üstler sarıldı. Çünkü yanlar dikişe girecek ve dikişe girdiği için de yanları sarmamıza gerek yok. Artık ne yapıyoruz?
Poşetliğimizin iki yanında makinede düz bir şekilde dümdüz çekiyoruz. Evet, şimdi fiyonkumuzu diktik. Artık şimdi ben altta ve üstte lastik kullanmıyorum. Buraya da evet şöyle bir sapımı yapacağım. Sapı şuraya kısma, bunu iki katlıyorum şöyle üst üste. Biraz toplaması için bakın biraz da önde aynı şekilde de yapabilirsiniz. Bakın bu yine tercih size kalmış. Çok büyük olursa hani çok aşırı da iyi olmaz. Ama küçük bir ağızlık yaptıysanız, hani daha küçük yaptıysanız bu katlamayı yapmayabilirsiniz. Şimdi aynı bu şekilde bakın şu kısma da şöyle sapını yerleştireceksiniz. Aynı küçük şöyle bir sap yapacaksınız. Arka kısmına, alt kısmına da bakın aynı şekilde böyle kıvırdım. Siz de yine toplayarak, yani bunlar lastik yaparak da yapılıyor ama ben lastik kullanmıyorum. Şöyle hafif hafif topluyorum. Şöyle şu şekilde. Amaç buradaki yapma işlemim bunu alt kısmını küçültmek. Buralarını bu şekilde toplu iğne ile tutturduktan sonra buralarını aynı böyle şöyle dikişler dikiyorum. Bakın şu şekilde. Sonra bunu buradan kıvırıyorum ve ister piko dikişi, aynı şu şekilde bakın, ister piko dikişi yapabilirsiniz. İsterseniz düz dikebilirsiniz, isterseniz lastik kullanabilirsiniz. Bu şekilde de şöyle yaptıktan sonra bakın burayı, arkayı da katlamadan önce bakın orayı da yapıyorum. Ya ben amaç burada hani fazla israflık gibi olmasın, hem de az malzeme kullanalım. Burayı da şöyle katlayalım. Ama buradaki katlamanızın mutlaka ilk önce burayı bir dikiş dikmek zorundasınız. Yani şu kısmı kaydırmamak için sonra katlayacaksınız. Yani ilk önce şöyle ben bir dikiş dikeyim. Bakın şimdi iğneyi aldım. Şimdi burada şöyle dikişler yaptıktan sonra bu katladığınız yerin yerleri kaymaz ve bu dikişi içeride bırakırsınız şu şekilde. İçeride bıraktıktan sonra da üstünden aynı şöyle burayı da kıvıralım. Evet, bu şekilde o dikiş içeride kalacak. Kıvırdıktan sonra buradan aynı bunda yaptığım gibi piko işlemi yapabilirsiniz. İzleyenlerimi çok sıkmak istemediğim için çok vaktinizi almadan karşılıklı bunları göstererek şu şekilde çöp poşetliğimi yapmış bulunmaktayım. Altta kullanacağınız piko işlemlerinde hem sülfüle yapmadan hem sülfüle işlemini yapmış olursunuz, hem de tek dikiş yapmış olursunuz. Evet arkadaşlar, bugün de kendi sayfamda, Instagram'ımda ve Facebook'umda yayınlamış oldum. Bakın boş günlerimde ben de bunları dikiyorum dediğimde Altlarına gelen o yazılar çok güzeldi. Onları kıramadım. Tabii ki sizler de evlerinizde kızlarınıza, komşunuza, ister bir arkadaşınıza hediye götürmek için yapabilirsiniz bu işlevi. Çok güzel oluyor. Hem kendi kafanızı dağıtırsınız, hem meşguliyetiniz olur. Boş durmaktansa bir bayan olarak böyle şeylerle uğraşmak hem güzel oluyor, hem insanlara evde katkı, hem vücut olarak sağlığımıza daha güzel böyle moralimizi düzeltip bir şeyler yapıp kafamız dağılsın istiyorsak, biz bayanlar olarak bu tür işlevleri yaparsak hem bizler için çok iyi oluyor. Beni Nur'un Dikişi olarak takip edip Instagram ve Facebook adreslerimden de istediğiniz modelleri sorabilirsiniz, yardımcı olurum. Eğer dikişe ilk başlıyorsanız lütfen kanalımdaki üstteki videolar yerine basarak tüm videolarıma ulaşıp videolarımın ilk başından başlarsanız sizler için daha iyi olur. Makine tariflerimle de sizlere makine bilgisi olarak da birçok video çektim. Onları da izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.